5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 26 Cevapları. Ata Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 26 Dünya Küresel Açlık Raporu açıklandı. Raporda açlıkla mücadeleye rağmen durum kötü deniyor. Rapora göre 4 çocuktan biri yetersiz besleniyor ve saatte 300 çocuk açlıktan ölüyor. Özellikle Afrika'daki bazı ülkelerde durumun daha da kötüleştiği belirtiliyor. Sadece rakam olarak algılanabilir ancak bu istatistikler gerçek. İngiliz Save the Children, Save the Children, Çocukları Kurtarın adlı insani yardım kuruluşunun hazırladığı 2011 Dünya Açlık Endeksi raporunda da çarpıcı tespitler var. Rapor, dünyada açlığa karşı mücadele edilmesine rağmen, çocuklarda kronik yetersiz beslenmenin hala büyük ölçüde görmezden gelindiğini gösteriyor. Gelecek 15 yılda yaklaşık yarım milyar çocuk açlık yüzünden kalıcı hasar riskiyle karşı karşıya. Rapor, çocukların yetersiz ve yanlış beslenme oranlarına da dikkat çekiyor. Rapora göre 2 yaşından sonra bunun etkilerini geri çevirmek neredeyse imkansız. Son 20 yılda küresel açlık endeksinde düşüş olsa da özellikle Afrika'daki bazı ülkelerde çocukların beslenme durumu 1990'lara göre daha kötü. Açlık sorunu ile etkili bir mücadele için neler yapılabilir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Açlık sorununun çözümü de, öteki tüm sorunlarda olduğu gibi, nedenlerin ortadan kaldırılmasına bağlıdır. Sorunun nedenleri arasında küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliği ve kuraklık gibi mücadele etmesi kolay olmayan, tek tek ülkelerin gücünü aşan, uluslararası kolektif çabalar gerektiren sorunlar olduğu kadar, kabile savaşları, iç çatışmalar, ülkeler arası savaşlar, kaynak israfı, silahlanma yarışı, içe kapanma ve korumacılık politikaları gibi nispeten daha kolay çözümlenebilir meseleler de bulunmaktadır. Belirli bölgelerde kuraklığa sebep olduğu için tarımsal üretimde düşüşlere yol açan küresel ısınma sorunuyla mücadele bağlamında, uluslararası işbirliği şart olup, Kyoto Protokolü dahil, sera etkisi yaratan gazların salınımını sınırlayan tedbirler titizlikle uygulanmalıdır. Bunun yanı sıra, ülke içi ve ülkeler arası savaşları en aza indirecek barışçı, özgürlükçü, hoşgörülü, dışa açılmacı, serbest ticaretçi ve komşularıyla iyi geçinmeyi ve uluslararası işbirliğini öğütleyen siyasi, iktisadi, dini, ahlaki, kültürel değerler ve öğretiler üzerinde ısrarla durulmalı. Yeni nesiller daha barışçı bir dünya idealine dayalı yeni bir zihniyetle yetiştirilmelidir. 5. Sınıf Ata Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 26 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.